Gel. Buyur sen gel. Yok böyle bir buyur. Sen gel. Abi sen nereden çıktın?
İliğimizi kemiğimizi sömürdün ya. Bir de bilmiyordun değil mi sen bu oyunu?
Acemi şansı Suat, vallahi bilmiyordum.
Hadi alalım şu arabayı. Bırak. Almayın, almayın. Boyoz alın. Neden? Ben kazanayım. Gideyim un alayım, şeker alayım, fırından ekmek alayım, fırıncı kazansın. Esnaf kazansın, Türkiye kazansın. Nice elli yıllara. Bravo, bravo.